Evet arkadaşlar, hepinize selamlar, iyi pazarlar. Bugün 10 Mart 2024 Maslak yönünden gelerek Rams Park'ın önünden geçerek Kemerburgaz Galatasaray tesislerine gidiyoruz bugün yine. İşte Rams Park Galatasaray Stadyumu uzakta olanlar için, Almanya'da olanlar için, Avusturya'da olanlar için yorumlarda okuyorum. Yurt dışında yaşayan bütün vatandaşlarımıza, Amerika'da yazanlar var. Hepsinin için bu görüntüleri de sizler için çekiyorum. Her hafta Rams Park'ı da görün istiyorum. Kemerburgaz tesisleriyle birlikte sizler için de bir görüntü yenileme olsun, güncelleme olsun. İşte Hasdal Üniversitesi aynı zamanda inşaatı başlamıştı. Orası da aynı. İnşaat işleri kolay gözükmüyor. Burası da bitmedi. Evet arkadaşlar, Kemerburgaz'dan hepinize selamlar. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar, sağ kenarı beton setler çekilmeye başlamış. Sağları çizgileyen beton kenarlar bu taraftan da belirginleştirilmiş. Onları biraz yükselttikten sonra çakılları yayacaklar büyük bir ihtimalle. Şu görmüş olduğunuz çakılları biraz yükseltilen betonların arasına havuz şeklinde yaydıktan sonra üzerine toprak zemin falan koyacaklardır. Sağ bu şekilde görünüyor şu anda. Tesis binasında da fazla bir değişiklik yok. Ama arka tarafta kalıplar sökülmüş. Beyaz duvarlar örülmüş briketlerle. Ufak ufak gelişmeler oluyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, karşı taraftan her zaman çektiğimiz yerden görüntüsünü izliyorsunuz. Kemerburgaz Metin Oktay Galatasaray antrenman tesislerine hoş geldiniz.
Evet, bakıyoruz bu taraftan bir değişiklik olmuş mu? Geçtiğimiz haftalardan itibaren siz daha dikkatlisinizdir. Siz daha iyi bilirsiniz. Şöyle yakınlaştıralım. Önce bir binayı tarayalım. Evet arkadaşlar, şu anda iki futbol sahası yapılıyor buraya. Söylediğimiz gibi daha önce defalarca söyledik ama yeni gelenler için sorular soruyorlar. Diğer 4 saha yapılması planlanan saha nerede diyorlar. Onlar şu an yapılmıyor arkadaşlar. Şu an buraya yapılan iki futbol sahası ve bir kulüp binası. Eski proje ile benzerliği yok gibi arkadaşlar. Proje değişmiş gibi, yani önceki başkan Burak Elmas'ın göstermiş olduğu proje ile biraz farklı görünüyor buradaki proje. Türk Telekom Rams Park, pardon, Rams Park'ın oradaki basketbol arazisinin de sonradan yapılacak olması buradaki bazı projeleri, bazı basketbol, voleybol gibi amatör branşların büyük bir ihtimal o tarafta yapılma planlaması olabilir. Oradaki projenin şu anda 2017'de düşünülen planlaması yapılıyor. Projesi var ancak oradaki ve buradaki bir değişiklik olabilir. Yani buradaki bazı yapılması planlanan yerler oraya yapılabilir. Ama sonuçta buraya amatör altyapı takımlarının antrenman yapabilmesi için tabii yeni sahalar yapılacak. Ancak basketbol, voleybol buraya mı taşınacak? Yoksa stadın oradaki basketbol salonunun Yan tarafındaki boş arazilere mi yapılacak? Şu anda bir belirsizlik var. Ancak şu anda tek net olan buradaki iki futbol sahasılık antrenman tesisinin Mayıs ayına kadar bitirilmesi planlanıyor. Mart'ı da geçtik. Mart'ın da onları geldi. Nisan zaman azalıyor. Mayıs ayına burası yetişecek mi bakacağız. Şu an futbol sahasının etrafına ufak duvarlar örülmüş durumda. Çakılları yaymak için o duvarları örmüşler. Çakılları yayacaklar. Zemini alttan bir sağlamlaştıracaklar. Şu karşı taraftan çektiğim görüntüleri de devamında izleyebilirsiniz. Buradan daha belirgin gözüküyor. Evet. Şu anda görünen sahanın kenarları ufak bir beton bloklarla, kısa beton bloklarla çevrilenip ondan sonra ortaya getirilen çakılların makinelerle yayılması, altına drenaj sistemi yapılacak mı, yapılmayacak mı? Hani futbol sahalarında suyu çekmesi için drenaj sistemleri olur ya, onun gibi şeylerin yapılması da planlanıyordur şu anda. Ona göre zemine bir yapılacak işlemler düşünülüyordur. Şu anda görünen görüntü bu arkadaşlar. Şöyle uzak yakın çekiyorum, her yeri göresiniz diye. Evet arkadaşlar, Galatasaray Kemerburgaz'da son durumlar bu şekilde. İki futbol sahalık tesisimiz büyük bir ihtimalle, en kötü ihtimalle Haziran ayında, yani yeni sezon açılışı için burası hazır olacak gibi bekliyoruz. Sezon açılışı burada yapılırsa, antrenmana girmek serbest olursa biz de gireceğiz. Gelip gireriz.
Evet arkadaşlar, şimdilik buradan aktaracaklarım bu kadar. Yine gelip çekmeye devam edeceğiz. Her hafta sonu geliyoruz, çekiyoruz. Ara ver, bazı arkadaşlar ara ver 15 günde bir, 20 günde bir çek diyorlar. Mantıklı da aslında söyledikleri, ancak o zaman da bir anda tesiste yeni bir gelişme olabilir. Bir anda tesis bitmiş olabilir bir haftada. O yüzden ben gelip çekmeye devam edeceğim. Ama siz öyle konuşan arkadaşlar bir hafta seyretmeyip bir hafta sonraki videoyu seyredebilirler. Öyle bir seçenekleri var. Ama merak edip seyredeceklerinden eminim tabi. Şimdilik hepinize iyi akşamlar arkadaşlar.